Bu listede zamansal paradokslar ve zaman yolculukları temalı yapımlar bulunuyor. Videoda spoiler yer almıyor. Zaman geçirmeden başlıyoruz. Suç Zamanı bir İspanyol filmi. Düşük bütçeli tamam ama seyretmesi çok eğlenceli filmlerden bir tanesi. Bu filmin bu kanal üzerinde bir çözüm videosu da yer alıyor. Peki bu filmden ne seyrediyoruz? Bu yapımda Hector isimli bir adam eşiyle beraber yeni bir eve taşınıyor. Yerinde bir türlü duramayan ve film boyunca sizi sinir edecek bu adam bir gün dürbünle ormana doğru bakarken ağaçların arasında bir kız görüyor. Hector onun kim olduğunu öğrenmeye gittikten sonra içerisinde zaman makinesi ve zamansal döngülerin de yer aldığı bir macera başlayacaktır. 12 Maymun. Bu filmin senaryosu çok sağlam. Ayrıca bu filmde Bruce Willis ve Brad Pitt gibi iki önemli isim yer alıyor. Bu filmin çözümüne yönelik bu kanal üzerinde bir tanesi 22 dakika, diğeri de 19 dakika olmak üzere iki tane inceleme videosu bulunuyor. Tam bir bilim kurgu klasiği diyebiliriz bence bu film için. Peki konusu nedir bu filmin? Ne anlatılıyor bu filmde? Özet olarak söylemek gerekirse geleceğin dünyası bir virüs tarafından adeta esir alınmıştır. İnsanlar yeryüzüne çıkmaya korkmaktadır ve aşağılarda yerin altında yaptıkları yerlerde yaşamaktadırlar. Daha da önemlisi insanların nesli yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır gelecekte. Ve gelecekte bulunan bilim insanları bu virüsün ne olduklarını tam olarak bilmedikleri bu virüsün kaynağını öğrenmek için, nereden geldiğini öğrenmek için ya da genel anlamda virüs hakkında bilgi sahibi olabilmek için zaman makinesini kullanarak geçmişe James adındaki bir adamı gönderiyorlar. Bu kadar bahsediyorum filmin konusundan, daha fazla detay vermiyorum. Eğer henüz seyretmediyseniz listenizde ilk sıraya alabilirsiniz bence. Yine bu kanalda incelemesi yer alan bir filmdeyiz. Predestination. Bu filmde kendisini zamanın içerisinde çeşitli zamanlarda gizleyen çok tehlikeli bir bombacıyı seyrediyoruz. Ve onun ardından onu yakalamak için çaba sarf eden, onu yakalamak için uğraşan zaman ajanları yer alıyor. Daha fazla detay vermeden şu kadarını söylemek isterim. Predestination zamansal döngü bağlamında en kaliteli ve en şaşırtıcı filmlerden bir tanesi.
Bu filmde Yaşam Şifresi'nde bir tane asker bir başkasının bedeninin içerisinde, kim olduğunu bilmediği birisinin bedeninin içerisinde gözlerini açıyor. Ve gözlerini açtığı zaman hızla ilerlemekte olan bir trenin içerisinde bulunduğunu fark ediyor. Kısa bir süre sonra da bu trenin 8 dakika sonra havaya uçacağını ve trenin içerisinde gizlenmiş olan bombanın yerini bulması için tam 8 dakikası olduğunu öğrenecektir. Coulter adındaki bu asker aslında deneysel bir programın bir parçasıdır. Yaşam Şifresi'nin de bu kanal üzerinde detaylı bir incelemesi yer alıyor. Filmi seyrettikten sonra eğer o incelemeye göz atarsanız filmin göründüğünden daha karmaşık olduğunu anlayabilirsiniz. Yine Bruce Willis'in başrolünde yer aldığı bir filmdeyiz. Looper yani Tetikçiler. 2074 yılında yaşayan Joe, gelecekten gönderilen kişileri öldürmekle görevlendirilmiş bir tetikçidir. Bruce Willis bu adamı canlandırıyor. İş tanımı çok basittir, işi basittir. Zaman makinesinin önünde bekliyor ve oradan çıkan kişileri kim olduğunu bilmeden öldürüyor. Sonra da parasını alıyor. Bu kadar. Ama işverenleri günün birinde bu döngüyü gelecekten geçmişe adam göndererek onları öldürtme döngüsünü kapatmak ve izleri silmek için Joe'dan da kurtulmaya karar veriyorlar. Bu kadar söylüyorum, devamını anlatmıyorum. Çok güzel ve macera dolu bir döngü filmi. Triangle, Şeytan Üçgeni çok beğendiğim bir zaman döngüsü ve paradoks filmi. Bir fırtına sonrasında yatları batan bir grup insan denizde mahsur kalıyorlar. Bir süre sonra denizin ortasında kendilerine doğru gelen bir gemi görüyorlar. Devasa bir gemi görüyorlar. Tabii bunu sevinçle karşılıyorlar ve hemen geminin üzerine çıkıyorlar. Güverteye çıktıkları zaman onları hiç kimse karşılamıyor. Gemi terk edilmiş gibidir. Ama gemi her ne kadar terk edilmiş gibi görünse de, üzerinde hiç kimse yokmuş gibi dursa da kendi bağrında, kendi içerisinde inanılmaz sırlar barındıran bir gemidir bu. 25. Kare üzerinde bu filmin incelemesi de yer alıyor. Bunu kaçırmayın diyorum. Triangle'ı kaçırmayın diyorum. Bu filmi anlamak için şöyle düşün lütfen. Ürkütücü bir tavşan kostümünün içerisinde bulunan bir adam senin karşına çıkarak sana dünyanın sonu hakkında uyarılarda bulunuyor. İşte böyle birisi karşına çıksa ve söylediklerini destekleyen kanıtlar da sunsa sana ne yapardın? Donnie Darko anlaşılması zor olsa da gizem sevenler için bir o kadar da eğlenceli bir film. Donnie Darko'yu seyrettikten sonra bu kanal üzerinde bulunan 18 dakikalık inceleme videosuna göz atabilirsin.
2009 yapımı Zaman Yolcusu'nun Karısı. Bu filmin incelemesini değil ama önerisini yapmıştım 25. Kare üzerinde. Bu filmi tanıtırken şu cümleyi kurmuştum. Aynısını söylüyorum şimdi. Zaman yolculuğu gibi çok ilgi çekici, merak uyandırıcı bir konuyu romantizmle harmanlamış, birleştirmiş başarılı bir film bu. Bu filmde temelde bir kütüphane elemanının yaptığı zaman yolculukları ve bunların yol açtığı paradokslar anlatılıyor. Son derece eğlenceli ve aynı zamanda romantik bir film var karşında. Yarının Sınırında. Bu filmin çözümüne de 25. Kare üzerinden ulaşabilirsin. Bu arada ben zaman paradoksları ve zaman yolculuklarını içeren bunları konu alan filmleri ve dizileri çok seviyorum. Bu nedenle bunların çoğunun ya da kaliteli olanların ve beğendiklerim, seyredip beğendiklerimin incelemesine bu kanal üzerinde yer verdim. Yarının Sınırında bunlardan bir tanesi. Bu filmde bir uzaylı istilası anlatılıyor aslında. Bu yapımda Tom Cruise ve Emily Blunt yer alıyor. Film sadece bu ikisini seyretmek için bile izlenebilir diye düşünüyorum. Az önce söylediğim gibi uzaylılar dünyayı istila etmiştir ve bu savaşı kazanmaları an meselesidir. Üstünlük onlardadır. İşte bu savaş sırasında cephede bir asker Tom Cruise uzaylılar tarafından öldürülüyor. Ama gözünü açtığı zaman diğer tarafta olması gerekirken aynı günün başına döndüğünü anlıyor. Bunu fark ediyor. Bir anda neler olduğunu anlamaya çalışırken çevresine bakarken yine cepheye gidiyor ve orada çıkan çatışmada yine ölüyor. Ve yine gözünü aynı günün başlangıcında açıyor. Bir tür zaman kıskacına girmiştir. Kaçırılmaması gereken bir film bence. Çok eğlenceli. Bu seride 1985, 89 ve 90 yapımı olmak üzere 3 tane film yer alıyor. Üçü de birbirinden güzel. Zamansal paradoksları ve zaman yolculuklarını seyretmeyi sevenlerin kaçırmaması gereken bir seri. 17 yaşındaki lise öğrencisi Marty McFly ve yakın arkadaşı bilim adamı Dr. Brown ve tabii ki doktor tarafından icat edilmiş bir zaman makinesi ve sonrasında gelişen maceralar. Bu seri kaçmaz. Netflix'in sanıyorum şu ana kadar yaptığı en iyi işlerden bir tanesi. Alman yapımı Dark dizisi. Küçük bir Alman kasabasındayız, Winden. Burada kaybolmuş çocuklar var. İşte bu kayıp çocuklar üzerinden işlenmeye başlanan 4 tane ailenin arasındaki ilişkilerin hikayesi. Hiç abartmadan söylüyorum, bu kanalda bu diziyle alakalı kaç tane video yaptığımı hatırlamıyorum. Teori videoları, bölüm anlatım videoları, soru cevap videoları, bir sürü video. Beyin yakıcı bir senaryo ve harika bir kurgu. Dark'ı kaçırırsan eğer çok şey kaçırırsın.